Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde doksan adet top, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde öncelikle ilk makinemiz doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra diğer makinemize geçeceğiz. Bu makinemizde yine doksan adet toptan bir adet süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak süperstar numarayı da doğru tahmin etmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız dört yüz iki milyon yedi yüz seksen iki bin yedi yüz seksen iki T L. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla o anları bekliyoruz. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Ve ilk makinemiz şanslı numaraları belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara on altı. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com sayfasından ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara üç. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara kırk. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara kırk dört. Ve sırada beşinci şanslı numara var. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara yetmiş yedi. Ve sıra geldi altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz.
Makinemizin belirlediği altıncı şanslı numara elli. Ve makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek sizler için. Makinemizin belirlediği joker numara yirmi bir. Evet, böylelikle ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Bu makinemizde de az önce de belirttiğim gibi doksan adet top şeffaf tüplerimiz de yerlerini aldı. Bir adet Süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine sizler için. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım Süperstar numara ne olacak? Çılgın Sayısal Loto'da yalnızca Süperstar numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Makinemizin belirlediği Süperstar numara yirmi iki. Evet, böylelikle makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. üç, on altı, kırk, kırk dört, elli ve yetmiş yedi. Joker numara yirmi bir ve Süperstar numara yirmi iki. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamı saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişiyle Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsens nokta com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.